Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün beraber ıspanak yemeği yapacağız. Yarım kilo kadar ıspanağımız var. Onları iki su şeklinde yıkadım. 15 dakika suda beklettim, bol suda. Çünkü toprak altına çökecek, kum altına çökecek. Temiz yıkamak çok önemli. Çıkarttım, çeşmede yıkadım. Sonra tekrar aynı işlemi yaptım. Şimdi bunları acı suyu olmaması için hafif bir haşlatacağız. Aslında buna haşlatma da denmez. Sıcak suya sokup çıkaracağız. Çünkü acı olduğu için kimse yemek istemiyor. Ama ıspanak çok önemli biliyorsunuz. Hemen ocağımızın altını yakalım. Bunları kesmeden koyuyoruz. Hatta az bir su daha ekleyelim. Bu arada soğanımızı yemeklik doğradık. Yarım çay bardağı sıvı yağ. Ben biraz soğanını bol tutuyorum. Şimdi bunları hafif kavuracağız. Burada önemli olan ıspanağımızın çok haşlanmamış olması. Bütün vitaminini kaybetmesini de istemiyoruz tabii, acılığını alalım derken. Hafif yeşerince şöyle çeviriyoruz. Evet arkadaşlar, bu kadar haşlanma yeterli. Hemen altını kapatıyoruz. Soğanlarımız da kavruluyor.
Arkadaşlar ben burada tereyağı da koymak istiyorum. Çok daha lezzetli olacaktır. 1,5 kaşık kadar da salçamızı koyuyoruz. Yarım çay bardağı da pirinç ekliyoruz. 2 bardak su ekledik. Şimdi bunu pişmeye bırakıyoruz. Evet arkadaşlar, çok hafif haşlattığımız ıspanaklarımızı kesme tahtamıza alıyoruz. Farkındaysanız çok karıştırmadık. Şimdi doğrama işlemini yapıyoruz. Evet arkadaşlar, bakalım pirinçlerimize. Evet, pişmek üzere. Şimdi artık doğramış olduğumuz ıspanaklarımızı ekliyoruz. Birbirine iyice lezzetin geçmesi için bir 10 dakika daha kaynatacağız. Yalnız biraz su eklemeliyiz buna.
Toplamda 3 bardak gibi bir suyumuz oldu. Ve tuzumuzu da ilave ediyoruz. Bir tatlı kaşığı. Arzu eden karabiber, pul biber de ilave edebilir. İsteyen tabaklarına da alabilir. Evet, bir 5-10 dakika kaynadığında yemeğimiz hazır. Evet arkadaşlar, hepsini birbirine karıştırdıktan sonra yemeğimiz birbirine lezzetini verdi. 10 dakika kadar kaynadı. Herkese afiyet olsun. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.